Alın beni buradan. Alın beni buradan. Alo. Alo. Şart yerimi giyeyim mi? <laughs> Yallah, lan. Tandoğan al beni, al beni. Al Kore'ye gidelim, al beni. Gel al. Gel beni al, Allah'ını sen. Al beni lan. This is your girl. <laughs> Liberate your soul, and you're gonna Nasıl nereye gidecekti? Buraya gitti. Gidecek. Yanlış gidiyorsunuz. Bir durun. Nasıl yol açın? Nasıl yol açın? Sen kuşu denizin yarısında görmüyor musunuz ya? Arabam takıldı, arabam takıldı. Dur <laughs> bekle, geri gideceğim, geri gideceğim, bekle. Geri git kanka, uzun geri git, uzun geri git. Nasıl geç sola doğru? Nasıl geç? Sola geçiyorum, durun, adam anca dönüyor, anca dönüyor. Sakın kıpırdatma, sakın sakın Durma <laughs> lan, durma lan, senin Allah var mı lan? Niye kıpırdaşıyorsun? Hep bana vurdular acımadan vurdular. Niye vuruyorsun? Vurmayın dedim. Vurmayın dedim, vurdular. Vurmayın dedim. Kim var? Ne yapıyor? Beni kıkırdatlar, hiç bir aptal var bebek var bu Nerede, olan. Nerede? Nerede? Bu olan sakın bir şey yapmayın bebeğe. Dokunma. <laughs> Nasıl dokunma? Aratma. <Arasını. gülüyor> Beni Nerede? buradan alın. Burada burada burada, gelin bebek var. Şunu alın oynar. Beni aşağıdan gelin alın biriniz. Ram kıpırdama. Arkama da bakmıyoruz. Burası <laughs> neresi? <gülüyor> Selam. Burada mı kalıyorsun? Ya <laughs> burada, burada kalıyorum. <laughs> Herzlich burada hayalet burada ya ya teşli teşli var. De... <laughs> oğlum Olur, kapı kapı arkadaşlar who's there Your door. Allah seni kahretmesin Allah seni kahretmesin şerefsiz Tuna